Efsun kızım. Babana bir şey demeyecek misin yavrum? Heyecanlandı tabii yavrucak. Konuşamıyor. Efsun. Efsun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk kızım.
Otursanıza, ayakta kaldınız.
Kardeşim mi?
Evet, kardeşi benim. Kardeşi tabii. Ama o bizim kızımız. Yani İlyas da benim. Değil mi İlyas? Neyse biz baba kıza biraz müsaade edelim. Hasret gidersinler. Hadi İlyas. Hadi geç içeri. Müsaade edelim biraz.
Ben bahçede olacağım Mehmet Emir Bey. Bahar değil miydi ya? Yusuf Bahar'a gitti. Torunum dedi.
Yanındaki kim?
Ateş. Benim sağ kolum. Kardeşim gibi severim.
Kardeşimin çalıştığı lokantada gördümdü de ondan şey ettim yani.
21 yaşındasın değil mi?
Hı hı, evet.
Okul okuyor musun?
<clears throat> Hayır, yani lise terk. Başımızda bir büyüğümüz olmayınca.
Ne konuşuyorlar acaba içeride?
Ay ne konuşacaklar işte. Yıllar sonra baba kız buluşmuş onu konuşuyorlar. Ne konuşacaklar?
Ay anne sen de ne acayipsin. Hayatında ilk defa gördüğü adam babası mı oldu şimdi? Kendimi onun yerine koyuyorum da.
Koyma kızım, Allah Allah. Ne acayip laflar. Ne gerek var koyma kendini onun yerine falan.
Ben Bütün bu olanları telafi edebilirim.
Öyle mi? Bunun için biraz geç kalmadın mı?
Ne desen haklısın. Anlıyorum seni ama sen de beni...
Neyi anlıyorsun ki? Madem babamdın, bunca yıldır neredeydin?
Efsun, kızım. Sana ne anlattılar bilmiyorum ama ben hiçbir şey bilmiyordum. İnan bana. Eğer bilseydim seni asla bırakmazdım. Ben bütün gece bu karşılaşacağımız anı hayal ettim. Bu kadar zor olacağını düşünmemiştim.
Bunca yıl sonra ne bekliyordum ki?
Bana kızgınsın. Anlıyorum.
Yo. Aslında değilim. Yani çünkü insan en çok sevdiğine kızarmış. Ben seni sevmiyorum ki. Hatta tanımıyorum bile. O yüzden benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Rahat ol yani.
Ay sana ne oluyor şimdi İlyas ya? Nereden çıktı bu ağlama falan?
Yapma böyle ne olur.
Nuran ya. Nuran biz ne yaptık böyle?
Ne yaptık biz? Biz ne yapmamız gerekiyorsa onu yaptık İlyas.
Evet baba. Efsun'a anlatırsınız. Anlayışlı kızdır o. Affeder sizi.
Tabii canım. Bak ayrıca barışmış baba kız. Tamam hasret çektiler falan ama kavuştular, bitti gitti işte, ne var bunda ağlanacak ya?
Keşke en başından söyleseymişsiniz Efsun'a.
Söyleyemezdik Bahar'cığım. Karışma sen her şeye, söyleyemezdik. Bilmediğim bir sürü şey var. Değil mi İlyas?
Ah, ah benim güzel kızım. Bir tanem. Biz aslında...
Bahar, şu bahçeye çık. Çok soğudu ev. Rezil olmayalım insanlara. Kömür getir kızım. Hadi yavrum. Hadi güzel kızım benim. Hadi. Hadi bir tane. Hadi bir tane.
Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen? Delirdin mi adam? Ne diyecektin Bahar'a? He? Cinayet işledik mi diyeceksin? Yusuf Bey gömdük de itiraf et o zaman. Halı var dışarıda de, kan izleri var de. Mehmet Emir Bey gitti de, böyle böyle de. Senin kızın Bahar de. Biz sana Efsun'u kakalıyoruz de.
Ya Nuran yazık değil mi bu kıza ya?
Yazık. Efsun'a da yazık. En çok bana yazık, bana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.